Hepinize merhabalar Kayra Ozan izleyicileri, ben Kayra. Kayra Ozan arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi PlayStation ve Xbox'lara Valorant beta olarak çıkış yaptı arkadaşlar. Bugün PlayStation 5'te Valorant'ı deneyeceğiz. Videoya başlamadan kanala abone olup like atarsanız ve aşağıya yorum bırakırsanız, reklamları izleyip katıl butonundan destek olursanız bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. O zaman hemen çarpıya basıp devam et butonuna basıp devam edelim ve oyunumuza girelim.
Kusura bakmayın arkadaşlar, burada videoyu bölmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi bu videonun aşağı kısmında da ve kanalımın sayfasına da giriş yaptığınızda katıl butonum gördüğünüz gibi aktifleşti. Katıl butonuna bastığınızda bu kanala katılın, üyelik ayrıcalıklarından yararlanmaya hak kazanın diyor. Gördüğünüz gibi size bronz, gümüş, altın ve zümrüt paketlerimiz var. Mesela bronz üyeliğimiz 5 lira. Yorumlarda ve canlı sohbette kullanılabilecek özel emojiler, 1. 2. 3. ve daha birçok ayınızda da yanınızda rozetler var. Bronz paketi alanı tabii ki de yüksek paketleri alırsanız alt paketlerdeki yani bu ayrıcalıklardan da yine yararlanabiliyorsunuz. Üyelere özel, yani siz bronz üyelere özel daha işinize yarayacak, daha özel programların paylaşıldığı, daha güzel üyelere özel videolar sizler için yayında olacak. Bronz üyelere özel hediyeler ve çekilişler, etkinlikler yazmak zorunda kaldım, kabul etmiyordu. Özel hediyeler ve çekilişlerimiz var ve hangi paketten üye olursanız olun her videomun başında ve sonunda sizlere özel teşekkür ediyorum. Üyelerden bahsetme. Bronz paketimiz de böyle. Gümüş paketimize de hemen bakalım. Şu şekilde gümüş paketimizde aylık 25 liralık bir ücreti bulunmakta. Daha alt düzeylerde sunulan ayrıcalıklara erişimi de içeriyor. Sizinle birlikte oyun oynama ve üyelere özel canlı yayınlar açıyoruz. Gümüş paketi alan üyelerimize özel canlı yayınlar açıyoruz ve sizlerle birlikte oyun oynayabiliyoruz. Videolarıma konuk olabiliyorsunuz. Altın pakete hemen bakalım. Aylık 100 liralık bir ücreti var altın paketinde. Sanal ortak çalışma ürünü videolar. Yani şu şekilde sizlerin kanallarında veya sosyal mecralarınızda benimle birlikte video çekebiliyorsunuz kendi kanalınızda. Ben sizin videolarınıza konuk oluyorum. Birlikte oyun oynuyoruz veya sohbet ediyoruz. Ve Steam Random Key veriyorum hediye olarak bu paketi alan herkese. 0 ile 500 lira arasında Steam Random Key hediye ediyorum. Zümrüt paketimiz var. Aylık 350 lira. Bu pakette de yine daha alt düzeylerde sunulan ayrıcalıklara erişim de içeriyor. Tekrardan tabii ki de şunları kapatayım. Üyelere özel hediye oyun ve keyler. Herhangi bir platformda rastgele key hediye ediyorum ve üyelere özel oyun hediye ediyorum rastgele ve YouTube ekibimize de dahil olma fırsatına erişebiliyorsunuz. Her videomda oluyorsunuz. Hangi platformda olursa olsun benim YouTube ekibimde oluyorsunuz ve kanalımın moderatörü oluyorsunuz aynı zamanda. Siz de paketleri alarak beni desteklemiş olursunuz.
Desteklerinizi bekliyorum. Tabii ki de almak zorunda değil. Kanala abone olup like atmanız ve yorum bırakmanız benim için yetiyor. Ama bana ayrıyetten de destek olmak isterseniz katıl butonu kısmından bana üye olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.
Bakalım, ben de ilk defa deneyeceğim. Hesabımı aktardım herhalde. Bakalım yani PlayStation 5'te oyun nasıl gözüküyor? Zaten Valorant'ta öyle çok yüksek bir grafiği yok ama PlayStation 5'te nasıl? Aim assist nasıl? Ve arkadaşlar bilgisayardakilerle beraber oynayamıyoruz. Crossplay yok. Çünkü çok fazla aim assist olduğu için, yani konsol oyuncuları bir tık daha ayrıcalıklı olduğu için bilgisayar oyuncularıyla beraber oynayamıyoruz. Fakat hesabımız senkronize bir şekilde ilerliyor. Yani bilgisayar hesabımızı buraya bağlayabiliyoruz. Eğer burada 1-2 level atlarsak bilgisayar hesabımızda da atlamış oluyoruz. Böyle bir şey var. Uyarılar falan var. Anladım diyelim. Bizi direkt temel eğitime atıyor. Oyunda tabii ki de Türkçe dublaj var. Türkçe altyazı var. Yine karakterler. Bildiğimiz bilgisayardaki Valorant'ın aynısı. Susuyorum ve izleyelim. Oha.
En iyisini sona mı sakladın?
Gördüğünüz gibi Türkçe şey var. Hemen bir ayarlara girmek istiyorum bunu yapmadan önce. Haritanın yönünü, ayarları bir inceleyelim. Kan göster. Burada bir şeyler var. Kontrollere bakalım. Aa evet, kontrollere bakmam lazım benim de. Zıpladı. O zaten bize herhalde eğitimde gösterecek. Ben sadece bir ayarları inceliyorum. Şöyle ne var ne yok. İstemci FPS'i. 60 FPS sabit oynarız zaten herhalde. Ses düzeyi falan. Ana müzik ses düzeyi. Menü ve lobi. Şu müzikleri bir kısalım. Bunlar kısılı olsun. Seslendirme. 3 boyutlu bir kafası çek. Tamam. O zaman hemen eğitimimizi yapalım. Bu arada bilgisayara göre gayet güzel gözüküyor.
Jet, Brim'i versene ya.
Zaten oyunun bir grafiği yok. Evet. Ha, bakın nişan aldığımızda normalde silah yaklaştırıyordu ya da şey yapıyordu. Bu şekil bir şey çıkıyor. Ateş edelim.
Dolduruyorum bak.
Kareyle dolduruyoruz. Bildiğimiz PlayStation'daki FPS oyunları gibi. Aha, Vandal'ı al dedi. Üçgen değiş. Aha bakın Vandal'da da böyle açıyor.
Sağ ol Jet. Buradan ben devralırım.
Böyle eğiliyoruz.
Sova, nişancıların kralı.
Odaklanarak nişan al ve şarjörün hepsini hedefe sık. Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin. Tüm mermileri hedefe sık. Odaklanırken ortadaki hedefe sürekli atışlar yap. Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır.
Tamam.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam. Bu arada Jet, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Gaza getirme şunu Sova.
Bu arada arkadaşlar oyun eski nesil konsollara gelmiyor. PlayStation 4 ve Xbox One serilerine gelmiyor. Yeni nesil Xbox konsollarında ve sadece PlayStation 5'te var konsol olarak Valorant.
Bak, bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez. Botlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et. Güzel. Birkaç tane daha. Bunlar hareketli olanlar.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir.
Bir de tabancayla deneyelim. Evet.
Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi sene tembel teneke.
Bizde rüzgar yok Jet.
Doğru. Hızlanmanın tek yolu silah değiştirmek. Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Evet.
Sırada ne var?
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız. Oda hazır. Hadi başlayalım.
Aha.
Spike neydi hatırlıyor musun?
Bilmem.
Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz. Bu kadar. Değil mi?
sayılır. Hadi kuşan bakalım.
Şimdi dükkanı dokunmatik tuşuna basarak ve basılı tutarak bir kere basarsak istatistikleri görüyoruz. Basılı tutarsak dükkanı açıyoruz.
Ağır kalkan almayı da unut.
Zırh mı? Zırh alalım.
Bir vandal kap.
Bir de vandal alalım.
Bir de falso yeteneğini hazırla.
Tamamım.
Tamam. Spike'ı alın ve yerlerinize geçin. Plan yapacağız. Haritanı aç.
Bir kere basıyoruz. Menü geliyor zaten. R1 ya da L1 ile haritayı açtık.
Burada saldırabileceğimiz 3 bölge var. A, B ve C. Phoenix, sen Spike al. Bu yoldan C bölgesine git ve Spike. Sage ve ben seninle geleceğiz. Jet ve Sova C uzuna gidin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim.
Hafifçe eğilip yürü diyor.
Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi duyuyor.
Ha, tam sessizce yürüyeceğiz.
Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim.
Bilgisayarda bu eğitimler yoktu ya herhalde. Sadece en baştaki şey vardı. Konsolda birazcık daha detaylı göstermek için.
Bekle, orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Ha, özel güçlerimizi kullandıracak.
Güzel, soldaki kapıya doğru falso ver. Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Hakladım.
Tamam.
Daha indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et. Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Spike hangi tuşta? Alt tuşa basılı tutarak. Konsolda da keyifli ya bence. Şu an arkadaşlar kapalı beta.
Spike kuruldu.
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Valorant'ın internet sitesine girip
Hey, ultim hazır.
Güzel.
Valorant konsol yazdığınızda kapalı beta linki çıkıyor. Kaydoluyorsunuz. Mailinize 1-2 gün içinde gönderiyorlar. Ama ona rağmen şu anda bayağı oynayan bir oyuncu var konsolda. Online rekabetçi falan bu videoda dener miyiz bilmiyorum ama deneriz. Şimdi buraya saklandık.
Burada saklan. Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Oo.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmelerini engelle. İşaretimle.
Tamam hadi ver işareti.
Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini.
<laughs> Yere yapıştı kaldı.
Adam güvenli bir yere geç. Spike'ı imha ediyor. Durdur onu.
Yok, imha falan etmiyor. Brimstone ne anlatıyorsun ya?
İyi işti. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Savunma uzmanı sensin Sage.
Evet. Savunan taraf olarak en önemli görevimiz Spike'ın patlamasını önlemek. Tekrar kuşanalım.
Yine Xbox ve PlayStation arasında crossplay yani çapraz platform var. Fakat bilgisayarla yok. Bilgisayarlarla yok. Sizce bilgisayarlarla olmalı mıydı? Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bu sefer ateşten duvar yeteneğini hazırla.
Ateşten duvar. Tamam.
Ateşten duvar, hadi bakalım.
Tamam.
Silaha ihtiyacın varsa söyle.
Ha, Vandal'ı talep edeceğiz. Aha.
Eyvallah.
Aha.
Sağlam bir savunmanın anahtarı alana yayılmaktan ve bilgi paylaşmaktan geçiyor. Phoenix, senle Sova A bölgesini savunun. Biz geri kalanı hallederiz.
Yine hızlıca gidelim.
Herkes tetikte kalsın. Düşmanın ayak seslerini Sova, göster onları.
Görüş sağlıyorum.
Aha.
Burada kal, yokuşu tut.
Oho.
Yokuşu savun. Yakar top yeteneğini kullan. Ateşi geçiş noktasına doğru fırlat. İlerlerlerse yanarlar.
Aman yakmasın.
Phoenix geri çekil. Brimstone görüş engelli.
Geri çekiliyorlar.
Bakalım nereye gidecekler. Harekete hazır ol. C'de düşman görüldü. Spike C bölgesinde görüldü. C'ye gidelim.
Hızlanmak için bıçak...
Sova, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum.
Evet, görüş sağlasın bir bakalım.
Buradalar. Bizi bekliyorlar. Geldiğimizi görecekler. İşaretli konuma ateşten duvar gönder ve görüş engelle.
Ateşten duvarı. Ateşten duvarı da attık.
Hop yukarı.
İleride. Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et.
İmha etmeliyim. Ucu ucuna yetişecek.
Evet.
Tamamsın evlat. İstediğin zaman farklı silahları ve yetenekleri denemek için buraya dönebilirsin.
Hazırsan ön saflar artık seni bekliyor.
Eğitimi bile zevkli ya. Atsın bakalım ana menüyü. Ana menüyü çok merak ediyorum PlayStation'da. Nasıl acaba? Bot karşılaşmasında ısınmak ister misin? Tam gaz Phoenix yok. Ana menüye direkt dönelim. Başlayalım. Evet. Güzel bir ana menüsü var. Biraz garip. Şöyle bakmak gerekirse. Options'a basarsak yine ayarları açıyor aynı şekilde. Hakkında destek, yama notları filan. Sonra buradan R1'e basarsak ilerleme, görevler filan. Ajanlarımız var burada. Kariyer, koleksiyon, mağaza filan var. Ana sayfa oynaya basınca derecesiz direkt atabiliyoruz. Şu an bayağı oynayan vardır. Tabi arada oyun çöküyor. Daha beta'da olduğu için ama sürekli sürekli güncellenecek. Siz de Valorant'ın Google'a Valorant konsol beta yazdığınızda zaten oradan kayıt olup siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. İlerideki videoda da Valorant'ta derecesiz maç çekeceğim. Ve yayınlarımız da yakında başlayacak arkadaşlar. Daha fazlası için bildirimleri açıp takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.